İyi ki doğdun Umut
Söyleyemiyorsunuz.
Bir, iki,
abi.
Söyleyemiyorum.
üç.
Happy birthday deyin.
Happy happy birthday.
He?
Hepimiz birimiz.
Yok.
Happy birthday to you.
Happy happy birthday.
Happy birthday. İyi ki doğdun oğlum.
Sesiniz kötü, yapamıyorsunuz.
İyi ki doğdun oğlum. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Tamam. Şimdi üfle.
Üfle bakayım.
Neyi üfleyeyim?
Hadi. Şunlara bir
Avrum o ufak üfle.
Hadi.
hadi.
Hayır ben de.
Onu Ece üfle.
Onda Ece sen üfle.
Ece üfle. Hadi bakalım. Üfle bir
Hadi.
Yakın yakın yakın.
seferden. Dur o Ece.
Umut yap.
Ece yaklaş.
Kız haydi. Ece haydi.
Hadi Umut.
Yaklaş yaklaş.
Üfle.
Yakında yakında. Yakında
Ay
Hadi Umut sen yap.
o.
çok ayıp.
Yakında yakında kızım.
Ben korkuyorum ben.
Hadi bakalım.
Uy.
Korkuyor musun?
Üfleyeceğim.
Hadi üfle.
Geç kamera.
Hadi bakalım.
Aferin.
Tamam, şimdi pastayı.
Şimdi şey kes.
Anne bu ne biçim?
Ver onun eline.
Gel. Hadi gel. Tut.
Hadi bak çekiyor, sen şey yap.
Umut. Al.
Sen kes.
Hayır hayır.
Bir,
Sen
Beraber keselim bak.
annen
keseceksin sen tut.
Sen.
kesecek de.
Ha sen tut annen kessin.
Tamam. Bismillah.
Ha. Ha.
Ha.
Ha, tamam anladım.
Gerisini anne yapsın.
Tamam.
Anası gel.
Geç o tarafa ya. Şu,
O tarafa mı?
Gel.
şu, şu boşluğa geç o
Sözlü
Gel sen
tarafa.
kalktı.
şuraya gel. Gel babanın yanına oluşun.
Baban dün koyunları kesti, sen de pastayı kes bari.
Ha.
İlk pastayı oğluna şey yap ver. Al.
Tamam.
Poğaçayı.
Dın dın dın. Dın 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 dın.
Hadi benim pastamı verin. Kolamı verin.
Bir eşek gelmedi bir eşek.
Ben bilgisayara gidiyorum.
Şey tabii ne olacak?
Aynen. Hey, videodasınız. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Ben iyi hissediyorum.
Kaç yaşına girdi Umut şimdi?
on altı.
on altı.
on altı. Ha.
Evet.
On, on beşi bitirdi, on altıya girdi.
Allah nice mutlu, güzel, sağlıklı yıllar dilesin.
Happy happy birthday.
Sağlıklı, mutluluk içinde büyüsün.
Amin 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 amin.
Derslerinde başarılı olsun.
Bravo.
İnşallah.
Sonra hiç çatal yok biliyor musun?
Hadi herkes patlasın.
Ben getiririm. Sen şey yap. Çatalı.
E bir tane getir bize.
Nasıl yaptınız siz onu öyle? <laughs> Pastanın.
Hı hı.
Ya çabuk. Onu bana verin, ben gidiyorum.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Burada yiyeceğim. Bak adam
Olur mu ya?
Al
şey çeker. Al.
Olur mu?
Ya
Kola var. Bak bir sürü şey almışız.
Olur mu? Burada oturup yiyeceksin öyle gideceksin.
Hadi anneciğim.
Ama bak
Öyle yok.
o zaman ben hemen yiyeyim.
burada ha. Al.
Bravo. Hadi büyük benim mi?
Ay. Peçeteleri vermedi.
Benimki büyük olsun.
Tamam, çok da.
Benimki büyük.
Bak dikkat et ama dökme.
Bravo. Bu benim olsun.
Tamam, bu senin olsun.
O süs. Şu süs.
Bu süs çıkar. Hı. Sen de yemezsin.
Yavaş yavaş dikkat çekme.
Çatal ver.
Anne oradan bir tane çatal uzatır mısın?
Heh.
Çatal ver.
Ay ben o şeyi
Al.
Bu da Ece'ne.
yemem.
Hı.
Ee, ben bu beyazı yemem.
Tamam.
Tamam, beyazı biz alalım. Böyle. Hatta şöyle.
Evet.
Hı.
Ali Aydar'ı davet ettin mi lan şeyine, doğum gününe Umut? Adamı davet etmedin, o da gelmedi. Küstü.
Bir de gelmedi adam.
Gelmedi.
Eşek adam.
Ece'ye ver.
Ece'ye veriyorum da. Kaçsın burada. Al kızım.
Şunu alayım istiyorsan.
Bunun içi bir alınsın da.
Alayım da kalsın ben burada.
E benden iki tane peçete çıktı.
Yavaş dökersin yavaş.
Bir şey olmaz. İki tane olsun.
Bunu kime vereyim ki?
Tamam, indir oraya kızım, indir indir.
Ece tamam bir şey olmaz.
Video çekiyorum, videoyu YouTube'a koyacağım.
Hmm.
He?
Videoda konuşmalarınız geçerlidir.
Koyacağım koyacağım.
Evet.
Aa, öyle mi?
YouTube YouTube'a koyacağım, herkes izlesin. Amcan da Almanya'dan izlesin. Amcana da selam gönder.
Evet. Evet.
Evet. Helal
Yavaş.
Helal.
helal. Olur olur.
Helal helal helal.
Çekmesin. <laughs> Helal.
Helal, helal, helal.
Bunu montajla kes.
He?
Ha, onu kesecek, onu kesecek.
Vallahi.
Hiç merak etme.
Tamam.
İz, İzmit'e, Almanya'ya, Erzurum'un Hınıs'ın Karakoçan köyüne. Karakoçan mıydı? Nereydi?
Toprak kale.
Toprakkale. Toprakkale seninki?
Toprak kale benim.
Benimki Saltepe köyü, Derik Derik.
Sal, Saltepe, Derik, Memecan dayına el salla, Umut,
Hı.
He, Mehmetcan dayı da burada baba.
Memecan dayı şimdi koyunların peşinde. Memo sen de bir şeyler söyle.
Anne az daha koy.
Koyacağım oğlum. Hiç merak etme. Şimdi bu da sana.
Ver ver ver.
Ne benim?
He?
İbrahim'e de verdim.
Hı.
Tamam.
Çocuklara. Dur Songül, dur, dur, dur.
Tamam onu bak. Var orada da var.
Babama gelmedi.
O senin.
Yok.
Sen bir tabak bana ver.
Senin olsun ya. Fark etmiyor.
Babaya da yok.
Var işte burada. Bak o da şeyin.
Eksik mi tabak?
Bir tabak.
Hayır hayır eksik değil.
Tabak eksik mi?
Benim
Hayır.
Babama yok.
bir tane eksik Songül. Hı.
İşte o da öyle yesin, o da orada yesin, o da.
Niye?
Sen de o taban şeyin üstüne ye, tamam. Bunu Songül'e ver, onu da sen ye.
Hı hı.
De ye de ye.
Ya bir parça da Ali Aydar'a götürme.
Abla.
Buradan Alaydara Paşa mı gidecek? Alaydar.
Aslında göndersen iyi olur.
Ya yok Songül. Olmazsa o alırız ona da. Orada satılıyor küçük parça.
Sen onu al o tabağı, şunu bana ver abla. Sen onu şu şey tabağı bana ver.
Ne fark ediyor Songül Allah aşkına?
Etmiyor da olsun.
Hı.
Hmm.
Sen nereye oturuyorsun Songül?
Ben bu tarafa geçeceğim. Sen o tarafa oturacaksın. Sen şöyle biraz bu tarafa kay.
Hey hey al.
Ver bir de ben sizi şöyle çekeyim.
Ben çekme.
Heh. Sen şu tarafa kay. Abla.
Songül aldım işte. Sen sıkma canını.
Yok yok mu?
Hı?
Tamam, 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 sıkıntı yok.
Hı.
Sandalye bunlar altı tane.
Anne babanın pastası nerede?
Acele etmeyin, yavaş yavaş yiyin.
Hı?
Ne diyorsun kızım?
Ne yok?
<laughs> Umut abi.
Ece, Cem sus Cem, Cem. Karıştırma sen şimdi, karıştırma. Ece o senin.
Ya bunları bir kere boşuna koymuşsun ha.
Oğlum bitirsene.
Songül.
Umut.
Bana çerez
Kolanı iç, kolanı. He?
Ama burada ye, burada.
O burada burada yiyeceksin.
Lütfen.
Ya yo yo gönder.
Umut.
Hemen işte YouTube'a koyma.
Yok yok koymuyor.
Umut ne istiyorsun çerezden? Gel kendin al git, gel gel bir gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel tabak var boş gel. Ne istiyorsan koy götür oraya. Götürsün. Ce- Al.
Götürün bilgisayarın yanına koyun orada yiyin.
Evet götürsün Cem'le, ne istiyorsan koyun. Bunlardan da gelsin.
İşte şunlardan.
Al bunu.
Tamam.
Al o tabağı o zaman.
Çerez verin çerez.
Evet.
Şu tabak daha dökülmüyor. Bak bir bu.
Al onu götür.
Şunu bir al. Şundan da al içine. Al canım. Karışık olsun.
Tamam.
Bekle.
Al al burada. Ha, var mı?
Al.
Şundan da alın.
Tamam.
Songül onlar burada kalsın.
Bunları
Onları
Götürme. O
dökerler.
yedim.
Onlar, onlar döker.
yemiyor, yemiyor. Sonra ve- gelsin yesin, yersin.
Tamam.
Onları verme abi.
Sofra yerde kalsın.
Pastasını da bitirmemişim.
Başka? Koç. Sen de e, tamam. Şu tabağı da götürün.
Anne ben susadım.
Onlar yesin yavaş yavaş.
Kızım kola var ya susadın. Kola iç.
Al. Orada geç orada.
E, kola bana yeter dedi. Şu çerez koyayım.
Kola sana ne?
Çerez gitti, sen kalk.
Kola bana yeter dedi.
Gitti gitti değil mi?
Buna ne koyacağız? Ben su istiyorum.
Ya orada kabuk mabuk olursa koyun içine.
O bedava bardak nere nereye gitti? Bedava bardak.
He onu getir. Dur dur getirim dur.
Senin bardağın.
Dur İbrahim.
Yok.
O senin bardağın, kimseye verme.
O benim ben. O zaman ben bunları çok seviyorum.
Yıllar geçiyor, insan yaşlanıyor.
Ne ki o?
Bu
Tabii cildi de.
Ne o?
çekirdek.
Ne çekirdeği?
Piyasada gençlik vadeden birbirinden farklı ürünler var. Peki
Bilmiyorum ne çekirdek olduğunu.
Bak bu kolayla
piyasada bir sürü e, yaşlanma
Bu kabak
verilmiş ya.
karşıtı cilt bakım ürünleri var.
çekirdeği.
Kullanıyor musunuz
Bunu mu
Kabak mı?
onlardan?
istiyorsun Ece sen şimdi?
Hı?
Ha, o kızımın bardağı.
Marka vermeyeyim. Annemden kalma bir kremim var.
Bugün mü vermişler?
Ya kolanın üstünde hediyelik veriliyor ya bazen.
Anne su.
Tamam. Senin var, sizin var.
Her cildin yapısı, sorunu birbirinden farklı.
Kolay boşuna o kadar doldurdun.
Uzmanlar öncelikle bunu tespit etmek gerektiğini
Boşuna derken Cemo Bey içmedi. O Umut'unki.
O da içmedi.
söylüyor. Cilt sağlığı
Sen
İçmedi.
içinse uzmanların tercihi kozmetik kremlerden
kendikini iç, o içer yine ister.
Ne istediniz?
İnsanlar ya.
İçeriği belli eczanelerde satılan dermokozmetik ürünler.
Su mu?
YouTube'a koyacağım ha bunu.
Çok daha sağlıklı bir cilt. Yaşlansak da sağlıklı bir cildimiz oluyor.
Vallahi.
Doğanın dengesine kadar karşı koyulabilir?
Dün bunların bir tane dün müydü? Öbür gün bir tane videosunu koydum YouTube.
Bazıları çok pahalı, bazıları daha.
Dünyanın her tarafından izleniyor.
Gençlik arzusuyla yapılan hesapsız harcamalar mucize yaratmıyor.
Senin abin Almanya'da YouTube, şimdi bir isim koyacağım.
Yılların izlerini kremlerle silmek mümkün değil. Ama sağlıklı kalmak için yapılacaklar belli.
Umut'un doğum günü diye girsin hemen çıkıyor.
Genelde C vitamini türevi ürünler antioksidan özellikle gerçekten etkili ama düzenli kullanımı var.
Tabii olur. Bak ben Gönül'ün şeyine giriyorum da Gönül'ün resmi bir ulaşabilsem aslında şimdi Cem bir baksa açık olsa.
Hiçbir zaman o kişi yaşlanmayacak değil. Her yıl tabii ki yaşlanıyoruz.
Gönül'ün çocuk aile çocukların resimlerini çekmiş ya doğum günlerini. Gönül yok ama çocukların kocası var. Geçen şeyden yazıştım. Dedim hani eğer şey açıksa gönül olanla kamerada görüşecek. Doğan dedi ben evde değilim, cep telefonundan şey gönderiyorum size.